Herkese merhaba. Sizden gelen yoğun talep üzerine haftada 2 veya 3 gün hamile yogası için videolar paylaşacağım. Hamileliğinizi daha rahat geçirmeniz için, doğuma hazırlık için bu videoları evde bilgisayarınızı açarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu hafta sırt egzersizleriyle başlıyorum. Rahat bir oturuşa geldim. Bağdaş kurabilirim. Bacaklarımda, dizlerimde problem varsa bağdaş kuramıyorsam bacaklarımı uzatabilirim. Veya yanıma alabilirim. Rahat bir oturuştayım. Omurgam dik. Göğüs kafesim açık. Karşıya bakıyorum. Kamburumu çıkartmıyorum. Göğüs kafesimi önüme doğru almıyorum. Göğüs kafesimi açtım. Kollarım bedenimin iki yanında. İki yana kaldırdım. Nefesi aldım. Geriye doğru açıyorum. Kapatıyorum. Geriye doğru açıyorum. Kapatıyorum. Aldığım nefesle geriye doğru açtım. Nefesi verirken öne doğru geldim. Ne kadar açabiliyorsam ellerimi geriye doğru açıyorum. Bıraktım. Ellerimi kalçamın arkasında birleştirdim. Omuz başlarımı alabildiğim kadar geriye alıyorum. Göğüs kafesim açık. Nefesi alırken elleri kalçamdan uzaklaştırıyorum. Yaklaştırıyorum. Uzaklaştırıyorum. Yaklaştırıyorum. Nefesimi aldım. Nefesimi verdim. Burnumdan alıp ağzımdan veriyorum. Bıraktım. Geldim tekrar. Kollarımı ileriye doğru uzattım. Omurgam her zaman dik. Kendimi hiç bırakmıyorum. Oturma kemiklerimin üstündeyim. Aldığım nefesle sağ elimi geriye doğru uzattım. Sol elim ileriye doğru, parmak ucundan ileriye doğru uzuyor. Nefesi aldım, verirken uzattım. Diğer taraf. Nefesi aldım, verirken uzattım. Nefesi aldım, verirken uzattım. Nefesi aldım, verirken uzattım. Nefesi aldım, verirken uzattım. Son tekrar nefesi aldım, verirken uzattım. Bu hareketleri gün içinde 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika vaktinize göre uygularsanız sırt ağrılarınızda azalma olduğunu hissedeceksiniz. Görüşmek üzere.